Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle özellikle çocuklarımızın çok sevdiği, hazırını aratmayacak ve hatta daha da lezzetli, kış içinde saklayabileceğiniz ev yapımı konserve ketçap tarifini paylaşmak istiyorum. üç adet orta boy kuru soğanı gelişigüzel bir şekilde doğrayalım. Kırmızı soğan kullanırsanız daha da lezzetli olacaktır. Derince bir tencerenin içerisine bir çay bardağı sıvı yağ alalım. Doğradığımız soğanı ve üç dört iri diş sarımsağı da ekleyelim. Yaklaşık sekiz on dakika kadar ara ara karıştırarak kavrulmaya bırakalım. Ve bu sırada üç kilo domatesi yıkayalım. Ben Bursa domatesi kullandım. Daha etli olduğu için. Domateslerin kök kısmını alarak iri parçalar halinde doğrayalım. Hafifçe pembeleşmeye başlayan soğanların üzerine doğradığımız domatesi ekleyelim. Karıştırıp kapağını kapatarak orta ateşte ara ara karıştırarak on beş yirmi dakika kadar pişmeye bırakalım. üç tane büyük boy yaklaşık beş yüz gram kadar kapya biberi yıkayalım ve çekirdek kısımlarını temizleyerek iri parçalar halinde doğrayalım. Rondo veya robottan geçirelim. Yaklaşık on beş dakikadır pişen domatesin üzerine çektiğimiz kapya biberi ekleyip güzelce karıştıralım.
Ketçabımız orta ateşte pişmeye devam ederken üzerine bir adet orta boy kırmızı elmayı güzelce yıkayıp kabuklarıyla birlikte çekirdek kısımlarını temizleyerek onu da robottan geçirelim. Çektiğimiz elmayı da yine tencerenin üzerine ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Ben bir dolu yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Mutlaka kaya tuzu kullanalım ama tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar karabiber ve iki buçuk dolu yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. Bir çay bardağı elma veya üzüm sirkesi ekleyip tekrardan güzelce karıştıralım. Daha sonra tencerenin kapağını kapatarak orta ateşte yaklaşık kırk dakika kadar ara ara karıştırarak pişmeye bırakalım. Dibine tutmaması için mutlaka ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim.
kırk dakikadır pişen ketçabımızın kapağını açıp güzelce karıştıralım. Ben suyunu biraz daha çekmesi için yüksek ateşte beş dakika kadar kapaksız olarak ara ara karıştırarak kaynattım. Ve artık ocaktan alıyorum. Daha sonra incecik olacak şekilde blenderdan geçirelim. Daha sonra ketçabımızın daha pürüzsüz bir kıvamda olması için tel süzgeçten geçirelim. Zaten kolaylıkla süzülüyor gördüğünüz gibi. Tüm ketçabı derince bir tencerenin içerisine süzdürdüm. Süzdürdüğümüz ketçabı tekrardan ocağa alalım. Orta ateşte ara ara karıştırarak istediğimiz kıvama gelene kadar kaynatalım. Yaklaşık yirmi dakika kadar kaynattım ben. Ketçabımız pişerken temiz kavanozlarımızı videoda gördüğünüz gibi kaynar sudan geçirerek ters çevirelim. Kaynama aşamasında etrafa ve elimize sıçramaması için bu kaynatma işlemini mutlaka derince bir tencerede yapmanızı tavsiye ederim. Kıvamı benim için gayet yeterli. Artık ocaktan alacağım. Ocağın altını kapatmayalım. Kısık ateşte kaynamaya devam ederken ketçabımızı bir bezle tutarak kavanozların içerisine dolduralım.
Kavanozun kenarını peçete yardımıyla temizleyelim. Hiç kullanılmamış yeni kapakları da su ve sabunla güzelce yıkadıktan sonra yaklaşık beş dakika kadar kaynattım. Temiz bir bezle kurulayarak iki defa geriye çevirerek sıkıca kapatalım. Ve kavanozu ters çevirelim. Aynı şekilde tüm kavanozlarımızı dolduralım. Kavanozlarımızı tezgahın üzerinde soğuyana kadar güneş görmeyen bir yerde bu şekilde bekletelim. Daha sonra düz bir hale getirelim. Bakın videoda da gördüğünüz gibi kapaklar içe çökmüş, gayet güzel vakumlanmış kavanozlarım. Ketçaplarımızı güneş görmeyen serin bir ortamda uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Ben bir tanesini açtım ve sizlere göstermek için kıvamı gördüğünüz gibi lezzetiyle, kıvamıyla harika bir ketçap oldu. Ketçapı çok seven küçük kızım ev yapımı ketçapı çok beğendi. Siz de çocuklarınız veya sevdikleriniz için ev yapımı katkısız doğal ketçaplar yapabilirsiniz. Kavanozu açtıktan sonra kapaklı olarak buzdolabında bir hafta kadar muhafaza edebilirsiniz. Bu arada sadece ketçap olarak değil, kahvaltılarınızda veya kızartmalarınızın üzerine sos olarak da kullanabilirsiniz. Sizler de denediğinizde eminim ki çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızla ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için ve destekleriniz için teşekkürler.